Şimdi tabii ki iyi başlayamadığımız bir sezon.
Altınordu Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu, Kocaelispor'u üç iki mağlup ettikleri maçtan sonra açıklamalarda bulundu. Eroğlu, güçlü bir takımı yendik, mutluyuz dedi.
Şimdi tabii ki iyi başlayamadığımız bir sezon. Yeni oluşturmaya çalıştığımız takımımız. Tabii ki son haftalarda oyun anlamında sürekli gelişen, belki skor alamadık ama Ankaragücü tabii iç saha galibiyeti. Bugün de e, oyun anlamında gelişimi devam ettirmemiz gereken bir maçtı. Rakibin gücünü biliyorduk. İyi bir kadroya sahipti. Biz ama tabii ki her maçta oyuncularıma söylediğim gibi rakipten çok bizim ne yapacağımız çok önemliydi. Son haftalardaki yükselişimizi, oyunun hızı, tempo, topa sahip olduğumuz bölümde doğru oyun ve geçiş hücumlarıyla rakibin temposunu düşürmekti amacımız. Hataya zorlamaktı ve belli bir dakikadan sonra oyundan düşürmekti. Aslında maça çok iyi bir giriş yaptık. Yani iki üç sıfır olacakken maç bir anda iki gol yedik. Yani zaten diğer maçlara baktığımızda bireysel hata veyahut da kritik yerlerde kalemizde golü görüyoruz ki iki sıfır geriden sonra pes etmedik. Topa sahip olduğumuz bölümle ceza sahası girişleri yapmaya çalıştık. Özellikle gol zonda etkili olmaya çalıştık ama son vuruşu yapamadık. Ta ki kırk beşte kazandığımız penaltı aslında bizi e, maça tutundu, tutunmamızı sağladı. iki bir bizim için geri dönüş sinyalleri olan, oyuncularımla konuştuğumda da doğru oyunu devam ettirirsek bu maçı çevireceğimizi oyuncularımıza söylemiştim devre arasında. Çok inançlı bir takımdık. Yani bugün bu maçı kazanacağımıza inanıyorduk çok. Ama tabii ki nasıl kazanacağız? Doğruları yaparak topa sahip olacağız, çabuk oynayacağız. Kaptırdığımız yerde reaksiyon verip savunmaya katkı sağlayacağız. Bunlar çok önemli kriterlerdi. Ki ikinci yarı gerçekten baskılı oynadığımız bölümler, üretken olduğumuz bölümler vardı. Sadece risk aldığımız ve kendi ayağımızdayken kaptırdığımız toplar ister istemez bize savunma geçişinde rakibi avantaj sağladı. O ara Ali Emre'nin kurtarışları bizi biraz daha ayakta tuttu. Ama e, hücumsal anlamda kazandıktan sonra hücum geçişini iyi yapmamız. Ceza sahasında bugün çoğaldığımız çok pozisyonumuz var. Bu bizim için çok önemli bir kriter. Çünkü e, paylaşım ve ceza sahası girişlerinde ne kadar çok oyuncuyla girersek bizim için büyük avantaj oluyor. Bunun çalışmasını çok yapıyoruz. Yüksek şiddetli koşu bugün e, belki en yüksek değerde olan e, kriterimiz olabilir. Şu an e, yani gerçekten oyuncularım da hep söylüyordum. Bizim bu koşu mesafeleri tabii ki önemli ama asıl önemli olan yüksek şiddetli koşularımızın çok fazla olması. Bugün bunun çok arttığını düşünüyorum ki e, galibiyetle beraber bunun gelmesi oyuncularımın inancının daha çok artmasına neden olacak. Güçlü bir takımı yendik. Mutluyuz.
Son iki maçımız var bundan sonra. Tabii ki hepsini almaya adayız. Ama e, en az bu kadar koşup, en çok e, bu kadar isteyip ve e, rakibe karşı oyun üstünlüğünü her türlü sağlamamız gerekiyor. Bunu biliyoruz. Belki iki binin altında üç, dört, beş oyuncumuz vardı bugün. iki bin doğum ve altı. Buradan Burak'a da parantez açmak istiyorum. Yani Burak e, bugün son maçını oynadı. Bence çok iyi bir oyun oynadı. E, son haftalarda önemli bir performans artışı. Sürekli yükselen özgüveni, becerisini kullanımı, e, süratli oyunu bize çok katkı sağlayacaktı. Belki bundan sonra ama biz mutluyuz. Çünkü onu Bundesliga'ya gönderiyoruz. Bence Türkiye için çok önemli bir e, haber bu. E, T F F birinci Lig'den, Altınordu'dan, Çağlar'dan sonra Burak İnce de Bundesliga'ya gidiyor. Bir marka olan Altınordu'yu en iyi şekilde temsil edecektir. E, on beş yaşında Burak İnce'ye inanıp oynattığımda e, o da belki bu kadar oynayacağını bilmiyordu ama iki buçuk yıllık gelişim ona büyük katkı sağladı. Doğru zamanda oynattık. Gelişim, herkes belki Burak İnce ile ilgili yorum yaptı, eleştirdi. Ama bu çocuk şu anda on sekizi yeni dolduruyor. Yani biz bir oyuncudan çok şey istiyoruz ama güvenmek, doğru zamanda oynatmak, doğru eğitmek ve ona o, o sahada görevi vermek bence en önemli kriter. E, bu anlamda çok mutluyum. Burak'ın başı, başarılı olacağına inanıyorum. Belki kısa vadede olmasa da önümüzdeki süreçte hem A milli takımın hem Almanya'nın, Bundesliga'nın önemli oyuncuları olacaktır. Olacaktır. Bugün de golle bitirdi, penaltı yaptırdı. Onun adına çok seviniyorum. Ee, Altınordu markası sürekli yükselmeye devam edecektir. Ondan sonra da birçok genç belki Altınordu'da Burak İnce'yi rol model alarak e, futbolunu daha motive bir şekilde sürdürecektir diye düşünüyorum. Şimdi e, bugün Ahmet İlhan da yoktu, Enis de yoktu. Yani e, hep benim çalıştırdığım takımların hep e, oyuncu e, odaklı değil, oyun odaklı olduğunu hep söylüyorum. Ama e, evet, eksilen oyuncularımız var, giden oyuncularımız var. Devrede en az üç oyuncu kadromuza katmayı planlıyoruz. E, kolay değil tabii ki devrede oyuncu bulmak ama biz de e, bu eksikliğimizi gördük. Devrede bize beraber uyum sağlayacak, bize katkı sağlayacak, gelişimini devam ettirecek. İlla yani e, genç anlamda söylemiyorum. E, futbol olgunluğu anlamında e, bize katkı sağlayacak oyuncu transfer edeceğiz. Savunmaya, orta sahaya, bir de hücum hattına transfer etmeyi planlıyoruz. Ama süreç tabii ki her hocaya söyleseniz devreye kadar herkes çok büyük transfer planları yapıyor. Biz doğru hamle yapıp takımımıza güç katacak, e, ivmesini arttıracak e, oyuncu alıp e, yolumuza ikinci yarı öyle devam etmeyi planlıyoruz.